Üçüncü bölüm ÖSYM tarzı birinci testin ikinci sorusundan başlıyoruz gençler. Çünkü elimdeki kaynakta daha sonradan düzelti mi, düzeltildi mi baskılarda bilmiyorum ama birinci soruda bir hata var. Hatadan dolayı soru yanlış. O yüzden ikinci sorudan başlıyoruz. İkinci soruda bizlere demiş ki A, B ve C birer tam sayıdır. A ile B'nin çarpımı A'dan küçük. O da sıfırdan küçükmüş. Üçünün çarpımı da sıfırdan büyük olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman negatifi soruyor bize. Pekala, şimdi A kesinlikle negatif mi? Evet, negatif. A negatif. E, B negatif olsaydı burası pozitif olurdu. O zaman B dedim kesinlikle pozitif olacak. Eksi artı. O zaman bu da C de eksi olsun ki sıfırdan büyük olsun. A eşittir eksi, B eşittir artı, C eşittir eksi oldu. Olduğuna göre ifadelerden hangisi negatife? Her zaman negatifi arıyoruz. Şimdi A artı C. A artı C ikisi de negatif. Negatifin pozitife bölümü her zaman negatiftir. B ile C'nin toplamı. Şimdi B pozitif, C negatif. Orası negatif de çıkabilir, pozitif de çıkabilir. O yüzden bilmiyorum. Üçüncüye geldiğimizde A eksi B. E burası kesinlikle negatif. E C de negatif. E negatifin negatife bölümü pozitif olacağından e bu da negatif çıkmadı. Cevabım Adana. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A, B ve C tam sayıları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisinin işareti bilinemezi soruyor bize. Şimdi A, B sıfırdan küçük, C büyük. Okey. A, B, C'nin toplamı. Evet gençler, burada şöyle bir şey var. İşte bu eksi iki, eksi bir, sıfır, bir olmuş olsaydı ne olurdu işte? Ben buranın sonucunu kesinlikle eksi diyebilirdim. Ama atıyorum C üç olsaydı işte işaretini bilemiyorum, anladın mı? Buradaki değerlerin değişmesiyle işaretin ne oluyor? Sürekli değişiyor. İşte burada sıfır oluyor. E, C'ye dört verdiğinde artı oluyor. E, negatif oluyor. sıfır oluyor, artı oluyor. O yüzden cevabım Adana. Dördüncü sorudayız. A, B ve C şehirlerinde santigrat türünden ölçülen hava sıcaklıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş bizlere. Buna göre A, B, C şehirlerinin ölçülen hava sıcaklıklarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi A şehrindeki hava sıcaklığı B şehrinden yüksek. Cepte dursun. E şöyle bir şey yapalım mı? A büyüktür B. Bu cepte. B ve C şehirlerinin hava sıcaklıklarının çarpımı sıfırdan büyüktür. E B ile ben C'yi çarptığımda sıfırdan büyük oluyormuş. A ve B şehirlerinin hava sıcaklıklarının çarpımı sıfırdan küçük. E A ile B'nin çarpımı da küçüktür sıfır olacak. E burada A'ya bir şey verip deneyelim. Bir de tam tersini veririz. Orada nasıl bir sonuç çıkıyor? A'ya artı dediğimizde e B buradan artı da olabilir, eksi de olabilir. Peki biz ama şu var. A burada artı dediğimizde sıfırdan küçük olması için kesinlikle negatif olması gerekiyor. Artı kısmı gitti. E B'ye negatif dedik. C de o zaman negatif olsun. Yani artı, eksi, eksi ihtimalleri ne yapıyorum? Bulabiliyorum. E A'ya diyelim ki eksi. İşte burası eksi bir iken burası eksi iki olabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama ikisi de eksi olduğunda eksi eksinin çarpımı en altta ne olacak? Pozitif olması gerekiyordu.
O yüzden hani A negatif olamaz ve cevabım artı eksi eksiden Ceyhan olmuş oldu. Beşinci sorudayız. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A ile C'nin çarpımı küçükmüş A ile B'nin bölümünden. Onlar da sıfırdan küçük. A B'nin çarpımı bölü C sıfırdan büyük olduğuna göre A, B ve C sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gençler burada hemen şuraya gelebilirim. İki tane sayının e, bölmesi neymiş? Sıfırdan küçük. Şimdi A artı ise B eksi olmalı. Veya A eksi ise B'nin kesinlikle ne olması gerekiyor? Artı olması gerekiyor. Yani bunlar A ile B zıt işaretli. Aynı şekilde A ile C de zıt, zıt işaretli olması gerekiyor. Ki şöyle bir şey yapalım. İşte A'ya ne dedim? Artı dedim. E B'ye ne diyorum orada? Eksi diyorum. Burası artı ise o zaman C eksi olacak. C eşittir eksi. Bir bu verdiklerimi yerine koyduğumda artı eksi eksi sağladı mı? Evet sağladı. E, A dediğim bir de ne olabilirdi? Negatif olabilirdi. Bir de onu inceleyelim gençler. Şuraları bir siliyorum tekrardan. A eksi olursa B'nin kesinlikle artı olması lazım. E burası eksi ise burası artı. Eksi artı C ne oldu buradan? Artı geldi. E negatifle pozitifin bölümü bize negatif sonuç verir. E sıfırdan büyük değil, küçük olması gerekirdi. O zaman bu ihtimal ortadan kalkmış oluyor. Benim cevabım artı eksi eksi olan A şıkkı oldu. Altıncı sorudayız. X, Y ve Z birer tam sayıdır. X kare çarpı Y küp sıfırdan küçük. Y ile Z'nin toplamı sıfırdan büyük. X, Y, Z'nin çarpımı ise sıfırdan büyük olduğuna göre X, Y, Z sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gençler burada şu var. Şimdi X'in işaretini bilmiyorum ama X kare dediğim kesinlikle pozitif. O zaman Y kesinlikle buradan ne çıkar? Negatif çıkar. E Y negatif çıktı. Negatifle neyi topluyorum? Yani bir şey topluyorum, sıfırdan büyük olacak. O zaman Z kesinlikle pozitif olması gerekiyor. E, X kısmına geldiğimde eksi artı. E bu da eksi olsun ki çarpma da eksiyle eksi artı, pozitifle pozitif pozitif sonuç versin. Yani cevabım benim için Denizli oldu. Yedinci sorudayız. A, B ve C tam sayıları için A artı C kare sıfırdan küçük, A eksi B küçük B çarpı C olduğuna göre A, B, C sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler burada şöyle bir şey var. C kare dediğim burada ne benim için? Pozitif bir şey. Kesinlikle. Ama sıfırdan küçük olacak. O zaman A kesinlikle ne çıkar? Negatif çıkar. Ama C'nin şey kısmını bilmiyorum hala bak. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Şimdi A dediğim negatif. E B dediğimde pozitif olursa başında eksi var. Artı eksi yan yana geldiğinde eksi olacak. Sıfırdan büyük olamazdı. O zaman B dediğimde neymiş benim? Negatifmiş. E B ile ben Sıfırdan büyük olacaksa negatifi çarpmam gerekir. O zaman benim sayılarımın hepsi ne oldu? Negatif oldu. Yani cevabım Edirne. sekizinci sorudayız. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde x, y, z tam sayıları gösterilmiştir. X, Y, Z'nin çarpımı sıfır olduğuna göre ifadelerinden hangisinin değeri sıfır olabilir demiş bizlere. Şimdi gençler burada neye dikkat edeceğiz? X, Y, Z'nin çarpımı neymiş? Sıfırmış. O zaman bunlardan herhangi bir birisi sıfır olması gerekiyor. Şimdi toplamların sıfır olabilir kısmını incelediğimde X ile Y'yi topladığımda sıfır. E şimdi X ile Y demek ki ikisi de sıfır değil ki toplamları sıfır olsun. İşte bu işte bu pozitif olsa e bu da pozitif. E sıfır şuralarda bir yerde. Ne oldu? X'in toplamı sıfır olamadı. Peki şöyle düşünelim. Hadi bu eksi bir. İşte bu da artı bir. E sıfır o zaman şurada bir yerde. E Z sıfır olması gerekiyordu. E olmadı. Yani anlayacağınız bu x'in toplamı sıfır değil gençler. Y ile Z aynı mantık X ile Y'de olduğu gibi bu x'in toplamı sıfır olamaz. Sadece ne? üç. Yani cevabım Ceyhan çıktı. Dokuzuncu sorudayız. A, B, A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere. A küçüktür B ve B kare küçüktür A kare. Bak karelerini aldığımda yer değiştirmiş benim aslında eşitliğim. Olduğuna göre A artı B sıfırdan küçük, A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyük, A eksi B sıfırdan küçük ifadelerinden hangileri kesinlikle neyi soruyor? Doğruyu soruyor gençler bizlere. Şimdi burada şöyle bir şey, yani harflendirerek gidelim mesela. A eksi üç olsa, işte bu da eksi iki olsa B dediğim. E B kare dediğim dört, burası dokuz. Doğru mu? Doğru. Sağladı mı? Sağladı. E hocam peki B dediğimiz iki olsaydı e gene sağladı mı? Sağladı. Ama B dediğim ne olamaz işte. Hani eksi olarak düşünme, üçten büyük bir değer olamaz. Yani eksi dört olamaz B dediğim ki zaten eksi üç eksi dörtten küçük olmayacak. İşte artı dört olamaz yani burada maksimum gidebileceği sınır iki olurdu eksi üç değeri için. Hani buna göre yorumlayıp alt kısmı öyle inceleyelim. A artı B sıfırdan küçük demiş. Kesinlikle doğruyu arıyorum gençler. Şimdi A artı B sıfırdan küçük olur mu? Evet olur. B burada mesela en fazla iki alabiliyor. E sonucu eksi bir gelir. Sıfırdan küçük olur. E zaten eksi iki aldığında ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. O zaman birinci önermem kesinlikle doğru. İkinciye geldiğimizde A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyük. Aha da burası. Tamam, ikisi de negatifse ne? Sıfırdan büyük. Ama B dediğim iki de olabiliyordu. E burada sıfırdan küçük çıkması lazım. Negatif çünkü. O yüzden iki ne oldu? Patladı. üçe geldik. A eksi B dediğim kısım sıfırdan küçük demiş. E şöyle düşünelim gene. Eksi üç eksi eksi iki. Hadi bunlar artıya dönüştü. Eksi bir. Okey cepte. Ama bir de ne var? İşte iki olma durumu var. iki olma durumunu göz önüne koyduğumda e burası da eksi beşe eşit oldu. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. O zaman bu da doğru. bir üç cevabım Edirne oldu. onuncu sorudayız. K bir küme olmak üzere böyle kare içerisinde K ifadesi kümedeki tüm elemanların çarpımına eşitmiş. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere A ve B kümeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Buna göre X, Y, Z sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Ki çok güzel bir soru tipi. Tam da ÖSYM'nin sorabileceği neden? Hem küme bilgisi istiyor çok az da olsa, hem de bu negatif pozitif sayılar kısmını istiyor. Yani ikisini de kullandırtıyor. Böyle bir soru evet sorabilir ÖSYM. Sorumuza bakalım. Şimdi kare içerisinde A olduğunda A'daki elemanların çarpımı. Peki A'daki elemanlarım benim X ile Y mi? Evet. O zaman buraya şöyle yazayım mı? X çarpı Y küçüktür sıfır olacakmış. E, B için de Y çarpı Z büyüktür sıfır olacakmış. İkisinin birleşimi yani X, Y, Z'nin çarpımı ise sıfırdan küçük olacak. Pekala burada hemen bir X'e bir şey verip yapmayalım. Adım adım gidelim. X'e ben eksi verdiğimde Y'nin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Y pozitifse Z de pozitif. Peki X eksi artı artı sıfırdan küçük mü? Küçük. Bu durum sağladı mı? Sağladı. Bir de X'e artı verelim. X artı verdiğimde Y'nin negatif olması lazım. Y negatifse Z'nin de negatif olması lazım. Artı eksi eksi küçüktür sıfır. Aha da burada ne yaptık? Patladık gençler. Burası benim için nedir? Ne pozitif çıkar, sıfırdan küçük değildir. O zaman şu alt tarafı ne yapıyorum? Siliyorum. Eksi artı artı olan şıkkım Bursa. on birinci soruda gençler A, B ve C birer tam sayı olmak üzere yukarıdaki çarpma tablosu ile ilgili x çarpı y küçüktür sıfır, x çarpı z sıfırdan büyük eşitlikleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman negatif sayıdır diyor bize. E şimdi x dediğim A ile B'nin çarpımından, Y dediğim ise B ile C'nin çarpımından. Yani şurası şöyle mi? A çarpı B, B çarpı C küçüktür sıfır. E biz burayı silelim. Şöyle düzenleyelim. B'lerden B kare gelecek. A çarpı B kare çarpı C küçüktür sıfır. A kare çarpı B çarpı C büyüktür sıfır da A da şuradan geldi bize. Peki şimdi B dediğim kesinlikle, yani B kare dediğim ifade kesinlikle pozitif. O zaman ben A, B, C için bir tablo yaptığımda şimdi B'yi bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum. Ama A buradan kesinlikle pozitifse C negatif mi çıktı? Şimdi burası pozitif. Okey. Bu negatif. O zaman B'nin de ne çıkması lazım? Negatif çıkması lazım. Yani A ile C ters işaretli. Ben A'ya eksi dersem kesinlikle C artı mı olacak? E buraya eksi dedim. Buradan ne geldi? Artı geldi. E burası da artı. O zaman B de ne olacak? Artı olacak. Şimdi bu iki durumuma göre şıklarımı incelediğimde A şıkkına baktığımda şimdi burada artılar eksiler var gençler. Ben değerlerini bilmediğim için A B C'nin pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir. İşte bu üçünün toplamı sıfır da çıkabilir. Her zaman kesin bir yorum yapamıyorum. Daha sonrasında B'ye geldiğimde evet şu ikinci ihtimal olduğunda her zaman negatiftir. Ama ilk ihtimalim de var. O yüzden B de gitti. C şıkkına geldiğimde C'de ne var şimdi? B ile C ikisi de Negatif olursa zaten buradan negatif bir şey gelir. E, pozitif bir şeyle çarptığımda her zaman eksi geldi. Cepte mi cepte. İkinciye bakalım. E, burası pozitif. X de pozitifse pozitif olur. E, A eksi. X'in çarpımından ne geldi? Eksi geldi. Her iki ihtimalde de eksi geldiği için cevabım Ceyhan oldu.